Hah. İşte Lamia.
Ne haber?
İyiyim.
Ben de soruyorum aptal aptal. Nasıl olayım desene.
Yok bir rahatsızlığım gerçekten.
Sana borçluyum Lamia. Hayatımda ilk kez birine borçlu hissediyorum kendimi. Çünkü ilk kez biri benim için karşılık beklemeden bir iyilik yaptı. Hem de ne iyilik.
Siz hayatımı kurtardınız, öyle demeyin.
Bırak.
Teşekkür ederim.
Evet.
Lamia, sana bir şeyler getirdik. Görevliye bıraktık.
Zahmet etmeseydiniz.
Zahmet ne demek, olur mu öyle şey? İyi misin kızım?
Al işte.
Lafın gelişi. Lamia kızım, içeride sana iyi davranıyorlar mı? Neydi o kadının adı?
Suzan.
Ha, o sahip çıkıyor sana değil mi?
Sağ olsun.
Neyse. Duruşma tarihin yakın çok şükür. İnşallah ilk mahkemede tutuksuz yargılanman için karar verir hakim de kurtulursun buralardan.
İnşallah.
Sabır kızım, sabır. Az kaldı.
Çocuklara iyi bak, tamam mı?
Hadi vakit doldu.
Tamam, bir saniye. Biraz izin verin.
Hadi.
Tamam, tamam.
Hadi.
Tamam.
Hadi kızım, biz sonra yine geliriz.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Biraz para da bıraktım millete.
Lamia. Gel.
Çabuk ol.
Lamia bak seni babamla tanıştırayım. Babam Kemal, bu da hep bahsettiğim Lamia.
Memnun oldum.
Ben de.
Hiç aklına gelir miydi baba? Bilirsin çok fazla yanaşamam kimseye. Ama diyorum ya, Lamia çok farklı. Hemen arkadaş olduk. Çok kaynaştık. Onu kardeşim gibi seviyorum.
Çok güzel.
Hadi Lamia, vakit doldu.
İyi günler size. Çok memnun oldum.
Ben de. İyi günler.
Bunu da alıyoruz.
Ben veremiyor muyum?
Hayır.
Peki.
Merhaba Kenan.
Merhaba dayı. Hediyeni aldım. Çok teşekkür ederim. Bu konuyu fazla abartıyorsun Cemil.
Ne oluyor?
Ne o? Korktun mu yoksa benden?
Cemil.
Seni anlıyorum bak ama...
Kes! Lamia'dan uzak dur. Onu da zehirlemene izin vermeyeceğim.
Ne saçmalıyorsun sen?
Senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Aman ha. Sakın bir yanlış yapma. Bedelini sen de çok ağır ödersin. Kenan, ben çok ciddiyim.
Hiçbir şey anlamadım. Neyse, sonra konuşuruz. Cavidan Hanım'a selamlar.
Gidebilir miyiz?
Tabii.
Senin kimsen yok mu?
Yok. Hepsini kestim.
Şaka değil mi?
Gibi.
Lamia, gel gel, ziyaretçin var.
Kim?
Hüseyin Kenan Gün seni görmeye gelmiş. Hadi kızım, bekletme adamı.
Görüşmek istemiyorum.
Ne?
Görüşmek istemiyorum. Lütfen öyle söyleyin.
Deli misin kız?
Boş ver, üstüne gitme.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Sakın bir olaya falan karışayım deme. Tahliyene çok az kaldı. Yakma gözünü seveyim.
Aşk olsun baba. Sen de beni iyice korkunç bir şey yaptın. Hiçbir olaya karışmıyorum, merak etme. İnşallah Lamia da ilk duruşmadan sonra tutuksuz yargılanır da hep beraber oluruz.
Kendine dikkat et kızım.
Sen de.
Mahkum görüşmeye gelmek istemiyormuş.
Efendim?
Görüşmek istemiyormuş.
Ya. Peki. Yalnız bir şey bıraktım onun için. İletirler hemen değil mi?
Tabii.
Teşekkürler.
İnan, ciddi söylüyorum ya, gerçekten.
Önce benzettim sandım. Dikkatli bakınca gülümsedi. İnanabiliyor musun? Hüseyin Kenan bana gülümsedi.
Ne işi varmış burada acaba?
Evet, hakikaten kimi görmeye gelmiş olabilir? Atıyorsun.
Lamia? Lamia. Bugün sana çalıştım valla. Al bak, sana hediye var.
Hüseyin Kenan'dan mı?
Herhalde.
Hı.
Hadi çalalım.
Çal şunu İnci.
Benden özür dilesin.
Sen benim çantamı karıştırdın, mektubumu çaldın.
Sen de benim gözümü çıkartıyordun neredeyse.
Bir daha eşyalarıma dokunursan daha da beterini yaparım.
Dinleyemezsin CD'ni o zaman.
Çal şunu dedim. Benim CD'm bu. Hadi.
Merasim köşküne gel.
Gelmeyeceğim, gidin buradan.
Gel. Bir beste yaptım. Önce sana dinleteceğim. Hemen gel. Şimdi yaptım. Birdenbire çıktı. Yani aslında hep vardı içimde. Seni gördüğüm ilk andan beri biriktiriyordum. Bu gece çıkardım ortaya. Senin şarkın bu Lamia.
Yapmayın bunu bana ne olur.
Gel. Lütfen.
Hayır.
Geleceksin.
Gelmeyeceğim dedim. Git buradan.
Lamia.
Yeni bestesi mi?
Kınalı yapıncak yazıyor kapağında. Ne demek bu?
Üzüm cinsi değil mi o? <laughs>
Orijinal doldurmuş bak. Kendi yazısı üstündeki. O mektubu da sana o mu yazdı kız?
Hayır yazmadı. Yazmadı, yazmadı.
Akıllı mı şimdi bu? Gördünüz işte zır deli ya. Delinin zoruna bak ya.